Evet arkadaşlar, sabotaj ikinci bölümden herkese selam. Sabotajdayız abi. Başlıyoruz yine, kapışmalara giriyoruz. Birinci bölümü sevdiniz, birinci bölümü izlediniz. Allah başladı oğlum, bir anda başlıyor ya. Allah. Aa, zıpladım, yemin ediyorum yerimden zıpladım. Beklemiyordum, hiç böyle bir şey beklemiyordum. Sıkın lan kafasına. Gel lan buraya. Oğlum. Oha. O neydi lan? Daha mermiyi göremedim ya. Yok mu oğlum bizim silahımız, bir şeyimiz? A K kırk yediyi ver bana ya. A K kırk yediyi ver. Sıkıntı bir saldırıya uğramışız burada. Kıstırılmışız. Kıstırıldığımız için ben de daha şimdi girdim. Hop, kork korkutuyorsun kardeşim öyle. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Gir lan dur. Nerede? Ar- arkacılar geldi yine. Arkacı adamlar yine piyasada. Neredesin lan sen? Neredesin lan? Kim öldürdü lan onu? Elemanı kim öldürdü? Elemanı kim öldürdü? İkisi birbirini mi öldürdü orada? Ne oldu öyle? Aga ben daha olayı çözemedim. Nereden ne tarafa? Aha geliyor. İşte bu. Oo, şarjör değiştirdim. Ah be, tam şarjör değiştirirken geldi, lanet olsun. Gel lan buraya. Oğlum burada çok fena bir kıstırılmışız. Bak bir anda çıkmayın. Ben bu oyunda daha renk ayrımını ya renk ayrımını çözemedim arkadaşlar. Yani hangi takımın böyle özellikle bir rengi yok yani. Üzerinde isim yazmıyorsa karşı takım. Onu anlık olarak bir şaşırabiliyorsun. Ya abi bunlar çok iyi oynuyor ya. Nereye geldik biz böyle? Nereye geldik biz böyle? Ben abicim bu bölüm kötü geçti diye yüklememezlik yapmayacağım YouTube'a. O nasıl lag? O nasıl lag kardeşim? O nasıl lag öyle? Adam oradan oraya uçtu. Bizde mi ping var? Oh. Gördüm orada, gördüm orada. Bas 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 bas. İşte geliyor. Özel. Çıkın çıkın. İşte geliyor. Öl artık be. yüzde elli iki canı kalmış be. İşte geliyor. Özel harekat. Oğlum bayağı bastık yalnız ha. Az önce bayağı gerideydik. Ya bizim elimiz uğurlu ya. Elimiz uğurlu. İşte geliyor. Aha orada. Özel harekat. İşte bu. Bas oğlum, bas bas bas. Şuraya giremiyoruz mu ya? Orada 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 orada. Eyvah, burada da var, burada da var.
İşte bu. Saldır oğlum. Saldır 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 saldır. İçeri biri gitmişti. Onu öldürmüşlerdir. Ah be. Yine arkadan yedik ya mermiyi. Yine yine sırtımızdan vurdular oğlum ya. Ben bu oyunda en güzel A K kırk yedi ya. Bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor bununla oynamak. Gördüm. İyi, sık sık sık. Biraz da biz arkadan sıkalım değil mi? Eyvah eyvah eyvah, şarjör değiştiriyoruz. Ah. Ya hep şarjör değiştirirken geliyorlar ya. Ben şu şarjör değiştirme alışkanlığımı biraz bırakmam lazım. Ben hep o yüzden kaybediyorum.
We think we are.
Daha böyle iki tane mermi sıkayım hemen şarjör değiştiriyorum. Ya içinde daha var.
It's more loudly than quietly.
Oğlum şu Vo Voidex midir nedir? üç kere öldürdü. Bir kere öldüremedim ya.
Where or which burger to eat.
Gaza geldim, gaza geldim. Çek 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 çek. Çek mermini, çek silahını. Neredesin? Yukarıda biri mi var? Yokmuş. Bas yine yukarıdan basacağım. Dur dur dur. Oo ya abicim yapmayın artık. Kaç kişi? Kaç kişi? Kaç kişi öldürmüşüm lan? Neredeyim ben? altıya on bir. Çok öldüm abi. Çok öldüm. Bu sefer hiç iyi olmadı ya. Öldürdüler. Bak şimdi şarjörünü değiştirebilirsin. Kenara pustuk yattıktan sonra değiştir. Ben anlamıyorum ki kardeşim. Ben de sıkıyorum. Ben de sıkıyorum. A K kırk yediyi değiştiriyoruz abi. A K kırk yediyi değiştir. Bir teçhizat alalım bir de. Zırh alalım. Dur zırh alalım. Öyle gidelim. Ben hiç zırh falan almıyordum. Tabii insanlar herkes alışmış artık. Alıyor bam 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 zırhını. Bas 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 bas. Buradan biri gelir şimdi dur. Gelmedi. Biz bu işi başaramadık arkadaşlar. Biz bu işi başaramadık. Nereden sıkıyorlar? Ah. Hadi hadi gaza gel, gaza gel, gaza gelmemiz lazım. İşte geliyor. Özel harekat. Koş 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 koş. Bomba attı biri. Kardeşim ben bunları niye öldüremiyorum? Bunlar ekip midir nedir? Bunlarda hile mi var? Ben anlamadım ki, bu oyunun da hilesi mi var ya? Bu arada arkadaşlar C S G O'yu indiriyorum. Bakalım C S G O'yu nasıl oynayabilecek miyim? Oyun nasıl olacak? Kanala videosunu atacağım zaten büyük ihtimalle. Öl lan öl lan öl. Adam bizi havaya kaldırdı, öyle öldürdü. Bu ne değişik bir şey lan. Severdim bak bu oyunu. Bu oyunda böyle şeylerin olmaması lazım. Bitti. Maçı kaybettin. Kaybederiz tabii. altı kişi öldürdüm, on beş kere öldüm. Ayıptır.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat.
Ayıp ayıp. Neyse ben bunu da yükleyeceğim abi. Böyle herkes gibi sadece iyi olan sahnelerini yüklemeyeceğim.
Does it matter, man? Autonomy is an illusion.
Geçiyorum. Geçiyorum arkadaşlar. Az... Oha ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bu nasıl bir çatışma başlangıcıdır? Gel lan buraya. Gel buraya gel. Ah çok kötü öldük. Oğlum daha başlamadım. Başlamadan bir...
Autonomy is an illusion.
bu nasıl bir şeydir ya? M P T aldım. M P T, M P T yetmiş altı. Dur bakayım şurada.
Nerede lan o yumuşak? Gel lan buraya. Bu ne lan böyle? A K kırk yediyi ver bana. A K kırk yediyi ver. Heh. Sıkıştırdılar araya. Böyle bir şey olamaz ya. Bak oradan sıkıyor bak. Çöm çöm çöm. Nereden sıkıyor lan o, göremiyorum. Çıkıyoruz buradan abi. Çıkıyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz. Ben de pusacağım kardeşim. Ben de pusacağım. Nereden geliyordunuz? Hadi bakayım, hadi bakayım. Ben de böyle saldırı yaparım. Ben de buraya kadar gelirim arkalardan bir yerlerden. Bizim eleman geçti ya. Of, oradan bir şey geldi. Oradan bir şey geldi. Hemen buradan çıkalım oraya. Çık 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 çık. Buradan mı yedik biz o mermiyi? Nereden yedik? Oradan bir mermi geldi üzerimize ama. Daha oyunu zaten yeni yeni çözmeye başladım. Bu, bu kadar. Gördüm beyler. Koş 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 koş. İş, iş üstündeyim. İş iş iş. Sıkacağım onu kafasına. Hadi koş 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 koş. Nereden gitti lan o? Ulan. Ulan onu öldürmeyin lan. O benim lan. Ulan kayboldu gitti lan adam. Görüyor musun? Görüyor musun? Adam bastı gitti lan. Açın şu, şurayı aç şuradan ben gideceğim. Terk etmek istiyorum oyunu. <laughs> Abi ya. Ya şimdi kafa kafaya gelmemiz lazım adamla burada bir yerde. Yo, neredeler oğlum bunlar? Neredesiniz lan? Bunu da öldür artık. Gözünü önünde adam. Ama bunu ölürsün. Hep şu şarjör değiştirme. Benim tek sıkıntım bu ya. Şarjör falan değiştirmemem lazım ya. Biz iki kişiyiz, adamlar dört kişi. Mi? Bir dakika lan. Oğlum biz dört kişiyiz, adamlar iki kişi ya. Şurada biri var, gördüm. Şurada biri var. Gitti buradan gitti. Gitti buradan bir yerden gördüm. Gitti onu. Allah'ım ya Rabbim ya, kaçırdık.
Neredesiniz lan? Gördünüz mü arkadaşlar? Bir arka odadaki bizim elemanın ismi yazıyordu. Adam öyle bir denk geldi ki ben direkt o sandım. Ben direkt o adam sandım. Oha, bu nasıl sıkmak kardeşim ya? A- ayıptır ya. Ayıptır ya. Bu arabanın sahibine yazık oldu. Vallahi arabam biraz haşat oldu kardeş. Öldü değil mi lan o? Oğlum hala sıkmayın. Araba da basık mıdır nedir? Neyse neyse dur, burada çatışıyoruz. Arabanı basıktığını. Tövbe tövbe ya. Tövbe tövbe. Birinci bölümde daha güzel oynamıştım. İkinci bölümde biraz uğursuzluk denk geldi. Sık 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 sık. İşte bu. Takım oyunu, takım oyunu. Takım oyunu abi. Bu sefer takım oyunu yaptık işte. Oha. Vuruldum, vuruldum. Vuruldum, vuruldum. Neyle sıkıyor lan o? Avukla. Kardeşim bana A W P aldıracaksınız ha. Nerede lan o? Nerede lan o? Lan lan A W P ile de vuramazsan. Bomba geldi. Bomba. Bombaya gittik ya. Ben de alacağım lan bomba. Bırak at A W P'yi. At A W P. Neyse A W P kalsın hadi. Bomba da mübarek çok güzel patlıyor ha. Patlamaya mı geldik diyor. Boom. Oğlum A W P ile burada ne yapacağım ki ya? Çok adamlar kalabalık değil. Adamlar iki kişi. Çok da taktiksel oynuyorlar. Sıkıştırılan biz oluyoruz. Bu ne bu yerlere parkelere parlak parlak bir şeyler sürmüşsünüz. Allah Allah. Sakin oynayacağım. Dur sakin. A W P ile gidiyorum. A W P ile de bu çok zor ha adam vurmak. Bir anda karşına çıkan adam A W P ile vurmak biraz zor olacak. Bir dahaki elde farklı bir silah alalım. A W P ne ya? Kalabalık olsalar A W P'yi kullanabilirdim belki ama çok çok zaten az kişiler. İki kişiler, iki. Kardeşim neredeler? Neredeler? Neredeler diyorum. Neredeler? Neredeler? Bak şu yukarıdan sıkan oluyordu. O da yok. Kardeşim sağa sola sıkma. Sağa sola sıkma. Yazık. Yazık. Mermilere yazık. Sen bir mermi kaç para biliyor musun?
Oğlum nerede lan bunlar? Koşu simülasyonuna geldik. Koşu simülasyonu. Oradan oraya koşuyoruz. Bunlar bir yere pustuysa bizi yer ha biraz sonra. Bunlar böyle bir yere pustuysa lap diye gideriz onların önüne. Aa gördüm gördüm. Görmedim yani. Şu tarafta bizim eleman öldüğüne göre şurada bir yerdeler. Hadi. Göster kafayı, göster. Göster, oradan çıkar kafanı. Bizim adamı da hacamat etti bak. Ulan oğlum A W P'le de öldürürsün ya. Orada orada içeride içeride. Bizimki öldürdü ya. Bizim eleman yedi onu ya. Ne oluyor lan? Oğlum kim nereden sıkıyor? Yanımdan mermi geçiyor, kimse yok. Al al işte oradaymış. Mermiler öbür tarafa gidiyor. Biri alsın şu A W P'yi benden alın. A W P'yi benden alın abi. Aa, bunu alıyorum. A W P'yi bırak. Aa, attım oraya A W P. Alın kullanın. Bedava A W P var orada. Oğlum adamlar her yerde ya. Bu, bu nasıl bir şey ya? İki kişiler ama her yerdeler ya. Lan kafayı gösteremiyoruz. Anında öldürüyorlar. Şuraya bak. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Ama oraya nasıl çıkacağım oğlum? İşte bu kadar ya. İşte bu kadar ya. Sinirlendim lan. Adamlar bildiğin bizi kıskaca almış. Höst. O nasıl bomba lan? Ulan asistini aldım be. Adam öldürdü. O kadar sıktım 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 sıktım. Asistini aldım ya. Arda Altına Y T. Bak o da YouTube. Höst yani. Höst. Biz de mi A W P alalım? Biz de A W P alırız. Hani biz de yapıyoruz bir şeyler. Yapıyoruz bu sporu. Ben de sıktım kafasına. Ayıptır ya. Tamamen terbiyesizliktir. Yani bizim sıktıklarımızı niye saymıyorsun? Oyun. Neredesin lan? Oha ya, orada patladı ya. İşte bu kadar ya. Yemin ediyorum insanın ayarlarıyla oynuyorlar ya. O yavşak şimdi A W P'yi alıp yine buraya gelecek büyük ihtimalle bak. O sevdi bro, onun hoşuna gitti. Ama elimize A W P ile biz buradan yakından nasıl öldüreceğiz onu ya? Onun hoşuna gitti burası. Gelecek o buraya. Skopsuz sıkarız biz de. Skop no scope yaparız abi. Gelmedi lan.
S Öldüm ya. Ya ben bunu, bunu öldürmem lazım. Bu çok çok gerçekten terbiyesizlik oldu. Ayıp oldu. Al A W P attım, A W P, A W P attım. Mal ama A W P attım oraya. Kör oldum. Öldüm ya. Kör oldum ve öldüm ya. Allah Allah. Geliyorum lan. Geliyorum lan oraya. İki taraflı birden. Adamlara bak, yirmi dörde altmış sekiz, böyle bir oyun yok ya. Adamlar iki kişi içimizden geçmişler. Al bombaya da gittik. Böyle rezil bir oyun görmedim ben ya. Ama atacağım bunu, atacağım. Bomba yakına düştü beyler, dikkat edin. Diğeri nerede? Diğeri de buradaydı. Öldürmüşler, tamam. Tamam beyler, sıkıntı yok. Adam burada, adam burada, adam burada. İşte A W P'nin şeyi burada. A W P'nin etkisi yani. Ben buradan nasıl vurayım o adamı? Lan niye canı gitmiyor bunun ya? Bu kim şimdi ya? Dur, videodayım, videodayım. Sonra ara kardeşim, videodayım. Al, yine öldük. Bitiriyorum ha. Bu bölümü ben burada bitiriyorum. Noktayım yedi dakika boyunca da ölüm izleyemem. Hadi kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz like atın diyeceğim de bunu neyi beğeneceksiniz videonun? Neyse, gelecek bölümde daha güzel olacak arkadaşlar. Ben eminim. Elimiz ısınacak biraz daha. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Like atmayı unutmayın. Ben dal dalmaya gidiyorum bunlar artık.